Aga fişleri.
Dur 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 dur. Abi. <laughs> Evet arkadaşlar, hiç konuyu uzatmıyorum. Olayımız şu: Silverfish'leri alıyoruz ve milletin adasına baskın yapıyoruz. Değil mi Binali?
Aynen öyle Erdem.
Tabii ilk önce adayı bitirmemiz de gerekiyor. Ağzını. Aha.
Yürü git.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aga ta o. Oğlum adam hala bana bakıyor ya.
Kır.
Kırıyorum. Aga seni ağzına tüküreyim ben. Kaçıyor ya.
Aga yarım kalbim kaldı.
Bazıları aşağıda adalet dağıtıyor. Reis anneye küfretmek hoş değil. Ana. Bak şimdi iyi izle, ne yapacağım, iyi izle, iyi izle, iyi izle. Ya salak bir çocuk ya. Hop bekle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aga ölüyorum.
Ya nasıl ölüyorsun?
<laughs> Aga tamam öldürdüm. Aga çok noobsun ya.
Trit.
<laughs> Aga ben şu elmasa doğru bir yardırıyorum. Sen de oradan elmasa yardır.
Tam elmasa bak. Sadece elmasa. Ben de buradan bu elmasa.
Oğlum
Kanka buraları istersin derdin ki evet arkadaşlar malzemeyi falan filan topladık dersin ya.
Aga burayı kesmeyeceğim ha. Bu dediklerini koyacağım. <laughs>
Ya abi yapma be.
Evet arkadaşlar, malzemeyi topladık. Buyur Binali. Evet, roleplay Flash TV. O üretici 2 oldu, hadi bakalım. Aga şimdi bizim elması üretici fullememiz gerekiyor. Ne kadar gerekiyor toplam, bir daha baksana.
Hepsini mi? Şimdi toplam mı yoksa sadece
Sen 2 tane açtın. Daha ne kadar lazım? 8'de 6'yı toplanınca kaç ediyor lan?
16. 16.
Ha. Salak.
14 14. 14.
14 ya. Aga <laughs> 8'de 6'yı toplayamıyoruz ya.
Kafama ya.
Aga daha bir tane silverfish alabildik. Bize bundan milyonlarca lazım.
Yok yok kanka alırız. Bekle sen sakin. Adam geliyor, adam geliyor.
Nerede?
He sen adamsın sen.
Böyle bir R yapmak <laughs> yok ya. Tamam ben demirleri alıyorum. Hadi bakayım 3 tane oldu. Resmen adada skyblock oynuyoruz ya. Millet şimdi cringe olacak. Aga 4 tane daha elmas lazım. Ondan sonra üretici fulleniyor. Haydi ya Allah bismillah. Abi şuna bak, çok iyi.
Tamam ben.
Aga ben bu silverfish'leri Ender sandığa koyuyorum. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman. Aga sıkıntı geldi bak.
Ok ok. Ok.
Tamam biri gitti.
Ok ben düşmeyeyim ok.
Şerefsiz düşmüyor. Aga.
Ya oğlum git git gusül al git git.
Ye.
Ben de ok alayım.
Aga sen de al aynen, ben gusüllüyüm de şimdi oraları karıştırma ya, dur bir. Aga 6 tane silverfish'imiz var, bize 300 tane daha lazım. Aga 1 çarpı 3 kaç eder?
Ver ver hadi hadi 3.
Aferin böyle. Matematiğini binelim böyle geliştiriyorum arkadaşlar. Aga bir tehlike daha geliyor. Git lan buradan.
Ya yine mi? Sal sal bende bak bak bak. Of bir de bir tane.
Aga ona sokarız lan.
<laughs> Lan otomatik atıyor.
Aga ne yapıyor? Otomatik lan, makronu açık mı kaldı lan? Defol lan buradan. Abi bu ne bu? Oha! Aga!
Oğlum bu ne?
La gel adaya. <laughs> Hayır. Abi buradan kaybetmek istemiyorum.
Dokundurtturmam. Diğeri nerede?
Ağzına tüküreyim, o nasıl bir ping? Abi o nasıl pingdi lan?
Of gitti.
Ya Allah'ım vermiyor, şuraya koyuyor, ne illet bir şeysin sen ya.
Kanka o şey emerald'ları alayım.
Aa! Ve burada bayağı sinirlendik çünkü 2 saat uğraştık ve sonucunda hiçbir şey yapmadan oyunu kazandık. Ya s**karım ama ya. Evet arkadaşlar, az önceki hüsrandan sonra Binali'yle birlikte bir ağlayıp geldik biz. Değil mi Binali? <laughs> Evet. Aga şimdi iyi izle, bak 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 bak. Hiç iş böyle iş resmi yemek yiyorum diyor ya.
Tamam.
Kanka süperim ha. Bir şey diyeyim mi sana? Mükemmel. Aga hiç sıkıntı yok. Direkt dalıyoruz, tamam mı? Aynen bu şekilde bebeğim. Tamam sen diğerine bak, diğerine bak. Ulan aga düşmedi o. Düşmedi o. Bak beni aşağı attı. Oha.
Bitti.
Oğlum kırmızı geliyor. Ağzına tüküreyim. Abi hayır.
Ölme.
Aga ağzıma ettiler benim.
Öldür adam ne? Zaten yukarıdan çıktı demeye çaldı.
Oğlum birini aldım, birini aldım. Diğeri beni aldı.
Gel.
Nerede lan bu? La salak boşluğa düşmüş ya. Bu da düşer mi lan acaba? Aga.
Geldi kanka.
Sen gel buraya, sen boş ver onu, gel gel buraya gel. Gel lan gel, korkma oğlum gel.
Gel. Bak aga gel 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 atar.
Aga onu gaza getiriyorum. Gel gel. Aga bu blok makrosu. Saniyesinde bu kadar. Aa aga bok bak bok.
Bakıyorum kanka etraftan.
<laughs>
Kanka gel burada yeşillere gidelim. Topuk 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 topuk.
Aa, oğlum kazanmayı oynamıyorduk. Aga şu an silverfish'leri full al. Belki buradan sonra buraları keser koyar. Lan kafana tüküreyim bir dur ya. Aga bekle dur, girme, demir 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 demir. Demir demirler ver, demirlere demirler demir, komple demirleri ver bana. Aga bir turuncu kaldı, süper. O da kırık değil, çok iyi çok iyi çok iyi. Biz sabaha kadar gelişiriz böyle. Aga gel benimle. Aga benimle gel aga. Şşş. Beri bak, beri beri.
Tamam sen.
Aga istersen üstündeki önemli şeyleri bir ender sandığa koy. Aa doğru.
Oğlum bende bayağı bir önemli istersen değil bayağı bir önemli şeyler var.
Aga bana şey lazım ya. Demir lazım, demir. Heh dur dur. Aga birlikte gitsek var ya daha iyi olur. İki katına çıkar malzeme. Dur dur dur. Ver demirleri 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 demir.
Ben hemen set al.
Abi tüküreyim ya.
Oğlum.
Geri geri dön. Bu adamı kırmayacağız. Kanka biraz daha biriktirmemiz lazım. Geri bas. İlk defa böyle bir emir veriyorum ya. Abi baksana kazanmaya bir adım yaklaşıyoruz ya.
Ananın nikahı.
Ananın nikahı, ben de düşüyordum. Aga ben bu bölümü keserim diyordum ama bu bölüm herhalde daha iyi olacak. Demirleri ver lan, çabuk ver.
Al abi.
Oğlum 3 stack okum var. Gelsin. Yiyorsa gelsin.
<laughs> Aga beni öldürmesin de sen sana ne yaparsa ya.
Kanka FBI gibi vururum ha. Oğlum yolda giderken shift'le yürü ha.
Aga ben ölürsem öldüme değil de bu elimdekilerin gittiğine yanarım bak.
Al abi, al abi, al abi. Kızma.
At içime, at içime.
Attım içime.
Aga ben blok almıyorum ha bu arada. <laughs> Sen de alamıyorsundur gerçi de.
Ben de almıyorum. Var videom bak.
<laughs> Bana verdin içine.
23 tane bloğum kaldı.
<laughs> Benim 18 tane kaldı. Aga ben en güçlü yaydan aldım ha.
Benim de en güçlü yay var.
Aga sana şu an biri böyle zınk diye vursa ne olurdu?
Ay!
<laughs>
Oğlum sen misin itin?
Altına yaptı çocuk. Bak krallığımız her yerde. Aga haydi haydi bitirek hadi.
Dur dur, fotoğrafa çekmezsem ayıp olur. Ha, Allah belamı versin.
Aga tamam videoda ha tamam envanter, senin envanterini göremiyorsun.
Aga dur, fotoğrafa çekeceğim, dur dur.
Aa abi bana görünmezlik lazım.
Kal kal, veririm sen bana, ben sana bir tane fotoğraf atacağım bak. Dur ben fotoğraf.
Aga ulan videodayız ya öf. Oğlum elimdekilerle var ya seni ölüme böyle ölüme sokacağım seni. Ağzına tüküreyim. Aa ok yememek lazım. Görünmez ya.
Yeme lan.
Ender Pearl var mı? Ok atıyor, ok at.
Ana bir ona.
Ok atıyor, ok atıyor.
Ananın ne?
<laughs> Abi var ya ağlardım sana, yemin ediyorum burada ağlardım.
Kanka iki tane silverfish at, o zaten otomatik olarak düşecek. Yani kaç tane var ki silverfish'in?
Aga 16 artı 12. Ya oğlum buraya. Aha bir tane yedi. Çıkar kafayı. 3 2 1 3 2 1 3 2. Hadi be. Abi git Ender Pearl al, ben vurur adamı vururum yoksa sana diyeyim.
Abi hayır, o yüzden otomatik yol yapıyor yani. İki emerald alacaktım. Emerald'ım yok. Hepsine yanlışlıkla bir şey aldım ya.
Aldın mı? Aldın mı? Aga dur ölme ha. Yardır. Atıyor, ok atıyor. Aga dur.
Ananın nikahı.
Aga onu bir kere aşağı at. Onun hayatı bitti.
Bir kere değil, 35 kere atarım sen istiyorsan. Bak kanka kanka izle izle izle. Şş, izle.
<laughs>
1. Say. Say say.
1 hadi 2 3. Oğlum ben patlayacağım lan. Hadi gel gel.
7 8.
Aga tamam gel gel hadi. Aga tamam oha ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Ananı.
Lan oğlum dur dur. Aga hadi gel dalalım bir adam bir kere adam hadi. Aga hadi tamam hadi anladık tamam hadi.
Hadi Binali, Binali. Oğlum bak Binali.
A few moments later.
<laughs> Bu ne oğlum? Aga bitti mi?
Kanka görünmezlik, al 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 al. Şş, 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 al şunu.
Aga hadi.
Adam ağzına sıçmaya geldi. İşkembe yapalım biraz.
Tamam tamam, bekle ben. Yapıştır. Tamam dur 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 dur.
Aga fişleri.
Abi. <laughs> Abi bu ne? <laughs> Abi çok iyi. Abi ben aşağı düşüyorum, dur. Aşağı düşüyorum, aşağı düşüyorum. Abi o hadi saldırın orada. Aga.
Lan lan gidiyor gidiyor.
<laughs> Ay gitmeyin, durun.
Ha.
Abi. Abi bir tane silverfish'im. Aga. Abi çok iyi. Aga tamam hadi bitiriyorum hadi.
Kanka.
Hadi bakayım. Oğlum çok iyiydi. Aga bana bak, bana bak. Atılmadan dans ediyorum. Geleyim mi oraya bak. Selamünaleyküm. Neyse biz oyuna devam edelim. Hadi size görüşürüz. Hadi like atıp çıkın hadi. O kadar uğraştım lan ben videoya.